Fatih'e doğru gelin gençler. Bugün sizlerle birlikte yeni oynuyoruz. Tabii ki de leps World iki oynuyoruz. Şimdi bir oyun oynuyoruz. Bakın şurada bir tane oyunda ne güzel karşılıyoruz. Bakın şimdi. Bak burada ne güzel oyunları da karşılaşıyoruz. Şimdi şurada burada başlayacağız. Bakın. Buradan böyle paralarımı yapıyoruz. Buradan böyle. Bunları kırıyoruz. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra şuradan şöyle gittikten sonra buradan böyle gittikten sonra buradan böyle kırıyorum. Sonra şurada şöyle gidiyoruz. Şöyle böyle de tamam. Buradan bir tane daha yapıyorum. Ondan sonra şöyle yapıyorum. Ondan sonra şöyle yapıyorum. Tekrar hızlı oluyorum. Sonra şunda bir tane eliyorum. Sonra şimdi endikten sonra alttan bir tane bir gizli bölge var. Ondan sonra buradan gidiyorum. Sonra şöyle gidiyorum. Özellikle şuraya kıplayacağız. Onun içinde tamamdır. Buradan böyle. Buradan böyle hemen kıplamam lazım. İşte böyle. Buradan hemen şuradan kıplamam lazım. Buradan böyle. Tamamdır. Şimdi bir hemen elmaslarımı alayım. Hemen buradan böyle hızlı olmam lazım. Şöyle şimdi. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Ve bitiriyorum. İşte bu kadar. Ve konuda bitirdikten sonra bunları topluyoruz. Bakalım bir sonraki bölümde ne varmış bakalım. Ne varmış? Tabii ki de iyi bir bölüm var. Hemen onları oynamak istiyorum. İşte böyle. Sırada gece var. Geceleyin oyundan müzik sesi değişti bu yüzden. İşte böyle. İşte böyle. Bunları parçalayacağız öncesinde. Şunları şöyle yapacağız. Öncesinde. Şuradan hemen gitmemiz için buradan böyle yapacağız. Sonra şöyle yapacağız. Bütün paralarını alacağız. Sonra şöyle yapacağız. Buradan hemen düz gideceğiz. Öncesinde. Şöyle yapacağız. Buradan böyle hemen gitmemiz için hızlı olmamız lazım. Buradan hemen hızlıca gidelim. Buradan ancak yetişir böyle ancak. İşte böyle. Ama son bir şey daha unuttum. Ne unuttum? Tabii şey unuttum. Altın elmaslığı falan unuttum. Şey, bir de bölgelerde bir şey unuttum. Ama ne unuttum? Altta adı bilmiyorum. Ha, altta bir şey varmış. Ben de merak ediyordum sonunda. Zamanda. Hemen dün gidelim. O da içinde karşıya gitmemiz lazım için. Buradan hemen düz gidelim. Sonra şurayı zıplayacağız. Buradan hemen gideceğiz. Tamam. Şöyle hızlı gidelim. Öncesinde. Böyle. Buradan böyle gideceğiz. Sonra şöyle yapacağız. Evet öncesinde. Düz gideceğiz. Şöyle yapacağız. O da alttan geçmem lazım. Öncesinde. Tamamdır. Şöyle hemen hızlıca koşmam lazım. Öncesinde. Şöyle şöyle parçalayalım. Tamamdır. Buradan böyle gideceğiz. Sonra şöyle yapacağız. Öncesinde. Şuradan şöyle atlayacağız. Buradan böyle gideceğiz. Tamamdır.
Bu arada gençler mutlaka hala abone değilsiniz. Ücretsiz bir şekilde abone olun mutlaka. Abone değilseniz mutlaka ücretsiz bir şekilde abone olsunlar. Hala abone anında abone olmayanları görüyorum. Mutlaka abone değilseniz mutlaka ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bu arada boss gelecek mutlaka. Bildiğiniz gibi. Boss geldikten sonra onu öldüreceğiz. Sonra şöyle yapacağız. Ne yapacağız? Tabi bunu indireceğiz tabii ki de. Hemen şuradan tavşan gibi hızlı, bakın tavşan gibi zıplıyorum resmen. Şöyle yapıyorum. Ve tavşan gibi zıplıyorum. İşte böyle. Buradan hemen hızlıca geçtikten sonra şuradaki altında bir tane elmas var. Bunu alacağız. Sonra şurada hızlı olacağız. Karşıya geçeceğiz. İşte böyle. Öncesinde. Şöyle hızlı olacağız. Buradan böyle yapacağız. Öncesinde. Şöyle yapacağız. Bunu da parçalayacağız. Sonra şöyle yapacağız. Bir tane daha bunu parçalayacağız. Tamamdır. Şöyle yaptıktan sonra buradan böyle parçalayacağız. Bu elimde kalkan var. O kalkanı açıp onları herkesi öldürmemiz lazım. Buradan böyle yaparsak şöyle yapacağız. Buradan böyle hızlı yapacağız ve bitireceğiz. İşte böyle. Kaç tane bitirdik? üç tane altını da bitirdik. Bu kadar. Ve sıradaki bir tane daha bir gecelik var. Ondan böyle hareket edeceğiz. Sıradaki diğerleri bulmacaları çözeceğiz. İşte böyle. Bunları parçalayacağız. Sonra şöyle yapacağız. Hemen şuradan şöyle kıplayacağız. Tamamdır. Buradan hemen şunu aldıktan sonra bunu hemen alacağız. Kalkanımızı alacağız. Öncesinde kalkanla bile öncesinde öldürmemiz lazım. Bundan sonra tamamdır. Bir tane daha şuradan kıplıyoruz. Bu kadar. Şöyle parçalıyoruz ama bunlar içinden paralar çıkıyor. O paralarla şey yapıldıktan sonra buradan böyle yapacağız. Şöyle gideceğiz. Öncesinde. Buradan böyle hızlı açacağız. Buradan da öyle hızlı olayım ben bu oyunda. Şimdi hemen şunu elmas almam lazım. Şuradan. Şu altınımı alayım. Öncesinde. Ama şöyle dikkat edeceğim. Şöyle dikkat edeceğim. Öncesinde. Şuradan şöyle altını al böyle alacağım. Aslında burada bir tane trambolin bir zıplama var. Buradan nereye gidiyorum? Buradan böyle hiçbir yere tabii ki de. Ama bir tane daha eksik. İşte böyle. Bunlar bir tane daha eksik olduğu için bir yerde bir tane daha unuttum. Hemen geride bir tane daha almam lazım. Şöyle bir yapacağım. Öncesinde. Şuradan geri döneceğim. Orada bir tane şey alacağım. Neydi? Elmas alacağım bir tanesini. Ondan olacak. Başka neye ihtiyacım olacak diye. Hemen şuradan hızlı olacağım. Öncesinde. Şöyle yapacağım. Altta bir tane şey unuttum. Dindi bölge unuttum. Tamamdır. Hızlı koşalım. Hemen öncesinde. Koş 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 koş. Hadi yağdıra yağdıra koşuyoruz biz de. Şöyle yapacağız. Buradan böyle hızlı koşacağız. Buradan böyle açıyoruz ve hızlıca oluyoruz ve hızlı koşuyoruz. Buradan hemen hızlı olacağız. Böyle şöyle yapacağız. Böyle. Hızlı hızlı koş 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 koş. Daha beklemeden koş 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 koş. Koş koş koş. Ve ve hızlıca bitirdik.
Ve sıradaki diğer gecelerimize geçiyoruz. İşte böyle kadar. Hemen şurada parçalıyoruz ve öncesinde şu camlarımızı alıyoruz. Şöyle yapacağız. Bunları parçalayacağız. Şurada bir tane daha elmas kazandık. İşte böyle. Buradan böyle gideceğiz. Şöyle yapacağız. Öncesinde şöyle parçalayacağız. Buradan böyle hızlıca olmamız lazım ki yapacağım. Buradan böyle hemen hızlıca açmam lazım ki. Buradan böyle hemen öncesinde şurada hızlı olmam lazım. Öncesinde. Şöyle bir dikkatlerimi dağıtmam lazım. Buradan böyle. Aa, burada dediğiniz bir canavar var. Burada bir canavar bir öldüreyim. Ve sizi de şöyle öldüreyim. Bu arada gençler mutlaka kanalıma abone değilseniz hala ücretsiz bir şekilde abone olmak isterseniz hala abone olmayanlar var. Anında abone olabilirsin mutlaka. Tamamdır. Şunları beğendik. Ama şurayı bir yukarı tırmanmam lazım. Şöyle yapacağım. Yukarı çıkacağım. Buradan hızlıca gideceğim. Buradan aslında şöyle yapacağım. Burada parçaladıktan sonra. Aa, burada bir sürü bir tane daha paralar varmış. Ben onu merak etmedim. Tamam. Şurada hızlı olacağız. Buradan böyle aşağı gideceğiz. Buradan hızlı olacağız ve tamamdır. Yukarıda gece var. İşte burada. Bunları hemen geceyle parçalayacağız. O gölgesinde. Ve şöyle yapacağız. Gölgesinde. Bunu da edeceğiz. Ama tamamdır. Gölgesinde. Şuradan şöyle hızlı olmam lazım ki. Mutlaka bunu önce almam lazım. Gölgesinde. Bunları hemen hızlı olacağım. Bundan sonra ve şunları yapacağım. Şöyle şunu şöyle aldıktan sonra bunları hepsini alacağım. Burada bir tane daha elmas var. Bunu alacağım. İşte büyüküne. Şurada bir tane daha var. Bunları da parçalamayacağım. Ama şu altta şey var. Bunu da alacağım. İşte bu kadar. Sonra bunu da aldım. İşte gitti. Bunları hemen aldıktan sonra buradan böyle yapacağım. Sonra şöyle yapacağım. Tamamdır. Şöyle şöyle aldık. Şöyle. Buradan böyle alttan inelim. Buradan paramızı da alalım. Şöyle. Şunu şöyle alalım. Şöyle. Şöyle üstüne kıplayacağım. Tamamdır. Burada hemen üstüne kıplayınca şöyle oluyor. Şunu yapacağız. Bunları parçalayacağız. Sizi şöyle bir öldüreyim bakalım. Hadi bakalım. Şöyle, şöyle öldüreyim. Tamamdır. Bunları da aldık. Ve hemen hızlı olacağız. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Bunları da öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Bunu da yapacağım. Seni de öldüreceğim. Tamamdır. Şöyle karşıya geçecek. Burada zıplayacağız. Tamamdır. Ve bölümleri ne kadar hızlıca bitiriyor. Aha, ben aslında cennet gibi olmam var. Burada bir tanesinde. Ve şöyle yapacağım. Öldüreceğim. Bunları bir öldüreceğim. Sonra şöyle yapacağım. Öldüreceğim. Buradan hemen gittikten sonra buradan hemen şunları alacağım. Buradan bir tanesini. Şöyle yapacağım. Öldüreceğim. Şöyle yapacağım. Bunları aldıktan sonra şunu şöyle parçalayacağım. Öldüreceğim. Ondan sonra şöyle yapacağım. Bir tane daha payı parçalayacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle şöyle yapacağım. Şöyle.
Buradan böyle zıplayacağız. İşte bu kadar. Bunları aldıktan sonra bir elmas daha kazandıracak. Ve şimdi bunları da alacağım. Sonra bir tane daha elmas kazandıracak. Tamamdır. Şöyle yapacağım. Bir tane daha vuracağım. Bir elmas daha kazandıracak. Bunları aldıktan sonra şöyle yapacağız. Ama şunları aldıktan sonra şöyle yapacağız. Bak burada hala kırmızı bir düşmanlar var. Onlar var. Buraya sanki cennet gibi ormandayız şu anda. Bakın. Sanki cennet gibi ormanda geziyor sanki. İnanamıyorum. Şu anda cennet gibi ormandayız maşallah. İşte böyle. Zaman saati bu. Hemen koşmam lazım. Kafama düştü ben. Yok. Kafama düşmüyor. Şöyle yapacağım. Öncesinde doğmam lazım. Öncesinde. Şunu da alayım. Bildiğim. Evet, öncesinde hemen doğmam lazım. Öncesinde. Hemen aldıktan sonra bir daha kazandırıyorum. Öncesinde. Şunu da edim ve bunu da edeceğim. Tamamdır. Ve bir tane daha gittik. Bir bölüm daha kazandık. Aha, bir tane boss var. Bunları burada boss'u da öldüreceğiz mutlaka. Bunları hemen öldürdükten sonra şöyle yapacağız. Ondan sonra bu öldürdükten sonra buradan böyle boss gelecek sonra şöyle şöyle. Şunu hemen almam lazım. Hızlıca gideceğim çünkü. Böyle aşağıdan hızlı gitmem lazım. Ben böyle hızlı gideceğim. Hızlı hızlı olacağım. Tamamdır. Şöyle yapacağım. Hızlı gideceğim. Şöyle. Buradan hemen hızlıca gideceğim. Buradan böyle. Buradan böyle yapacağım. Şöyle. Şöyle yapacağım. Bunları parçalayacağım. Aa, bu altta bir gizli bir bölge var. Bunları da aldım. Tamamdır. Şunları hemen aldıktan sonra bir tane daha altta şey var. Şöyle. Tamamdır. Bunları hemen parçalayalım. Tamamdır. Mutlaka. Şöyle tepesinde bir hoplayalım. Tamamdır. Öncesinde. Şunları bir parçaladıktan sonra bunları da öldürelim. Sonra şöyle yapalım. <clears throat> Bunları da öldürelim. Şöyle yapalım. Tıklayalım. Oradan böyle. Şöyle yapacağım. Bunları bir öldürdükten sonra bunları zaman kazanıyoruz. Normal. Hemen şöyle yapacağız. Buradan böyle yapıyoruz. Bir tane daha kalkan var. Bunları kalkanımı aldıktan sonra şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Bunları aldıktan sonra kalkanla işim yapacağım. Öncesinde. Şimdi burayı öldüreceğiz. Burayı öldürünce şimdi zaman daha kazandıracak. Burayı toplayınca o boss'u zaman kazandırmak için şey yapacağız. Bunu da öldüreceğiz. Şimdi gel senin, gel buraya düşman. Seni burada vurayım. Tamamdır. Sen gel bir buraya. Ve öldürdüm seni. İşte bu kadar. Boss'u da öldürmeyi başardık.
Ve tamamdır. Bakalım ne varmış. Aa, tabii ki de elmas kazandırmış. Tabii ki de. Tamamdır. Aa, bir sonraki de kış varmış. Ama ne zaman? Bir sonraki videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Mutlaka kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Beraber oynamamızı istediğiniz varsa yorumları kalsın, ben de ona göre oynarım. Evet, isterseniz Bobby Bob oynarız. Evde bol bol kitap okumayı, derslerinizi sıkı sıkı çalışmayı unutmayın. Varınız zaman bildirimleri açın ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bakın burada video var. Burada da video var. İzlemediyseniz mutlaka izlemeyi, kanalıma abone olmak için buradan yuvarlak butona tıklayabilirsiniz tek var. Bazen bu videolarda çok uzun sürecek. Yeni videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşlu kalpte kahkaha benci de bakmayın, bakmayın. Pardon, bakmayın, bakmayın. Sevgiyle kalın ve boom.